Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 4 5 tane veya 4 tane arkadaşlar karakterimize 35 rank yaptım. Bakın kendiniz de görüyorsunuz. Shelly, Nita, Colt ve arkadaşlar bu gördüğünüz gibi bunları 35 rank yaptım arkadaşlar. Ve sizlerle birlikte elmas görene kadar kastım arkadaşlar, görüyorsunuz. Ve mega kutumuz var arkadaşlar. Açacağız. Hepsini açacağız arkadaşlar ama video like atıp abone olursanız. Bakın 827 tane küçük kutularımız var. Bütün karakterleri açtım arkadaşlar. Hepsi var şu an 73 tane. Size söyleyeyim arkadaşlar, biri yoruma yazmıştı ki abi bunlar gerçek değil yani yalan kutular. Sen şimdi o kutular yok. Biliyorum kardeşim, o kutular yok. Ama kardeşim ben size hatırlatmak için bu videomu çekiyorum. Yani mega kutular evveller açıyorduk ya, 6 yazıyordu, 5 yazıyordu, seviniyorduk. Onun için arkadaşlar çekiyorum. Evet. Şu an arkadaşlar 5 tane karakterimizi 35 ranka yapıyorum. Şu an 4 tane var arkadaşlar. Görüyorsunuz kendiniz arkadaşlar. Bunları kastım. Şu an 826 rank şu an kim bu? Jason var arkadaşlar. Ve sizlerle birlikte mega kutular açacağız. Ve buradaki kutular da açacağız. Hadi şimdi bir tane daha başlayalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Mega kutumuzu sona saklayacağım. Ve şimdi ne demiştim? Kasacağız arkadaşlar. 26 ranktan kasıyoruz. Evet. Kupa vermedi maalesef. Kötü. Yine kasıyoruz. 15 kupa çıktı. 15 kupa çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yenildik. Evet ama atacağız arkadaşlar. Neden yenildiğimizi bilmiyorum ama sanırım Max'in görüyorsunuz bir şey yok. Şu an onun için ben shop'a giriyorum, yani mağazaya arkadaşlar. Giriyorum, buradan alıyorum. Tabii ki Max'in. Ben böyle buraya koyayım, görüyorsunuz.
Evet. Hepsini yapıyorum. Şu an elmasımız az görüyorum. Şimdi yapıyorum. Evet. Şimdi Jessie'ye giriyorum.
Build and brawl.
Jessie'ye girdim arkadaşlar. Ve bunu düzleştiriyorum. Evet. Level 8 oldu şu an. Şu an bize para lazım. Paramızı alacağım. Kaç paramız var? Buradan açacağız. Arkadaşlar karakter çıkmayacak çünkü bütün karakterleri atmışım arkadaşlar. Sadece bunların hepsini kasacağız arkadaşlar. Evet. Tam 1400. Tam 1400 arkadaşlar. Paramız var.
Jess will fix it.
Ama şey yok da nasıl söyleyeyim. Almam lazım. Kesin. Bakın Jesse olur mu? Evet. Olduk. Şu an 163 elmasımız var arkadaşlar. Evet.
Jess will
Ve 9 level yaptık. Hadi bir tane arkadaşlar mega kutu açıyoruz. Mega kutu kaç yazar arkadaşlar, yoruma yazın. Şu an yorumlara yazın mega kutu. Kaç yazır, kaç yazır, kaç yazır arkadaşlar. Mega, mega kutuya kaç yazar arkadaşlar, yorumlara yazın. Basıyorum. 6 mı yazar, 5 mi yazar, 4 mü yazar, 3 mü yazar? Ama arkadaşlar ya 5 ya 6. Basıyorum. Arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeyim mi? Bir de size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Mega kutudan şimdi star hediyeler var, hem de mega kutular gelmiş. Arkadaşlar gerçek Brawl Stars'ta mega kutuda attığınız zaman, yani şimdi star hediyeleri söylüyorum. Gerçek mega kutuda, mega kutularda geliyor. Üstteki var ya diyor, atıyorsunuz. Ona basıyorsunuz 6 yazıyor. Bakın 5 yazıyor. Çünkü arkadaşlar bende karakter yok. Artık karakter açmayacağım. Evet arkadaşlar. Ve Jessie'nin alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Şu an mega kutu açıyorum yine. Hazırsanız. Mega kutu çok açacağız zaten. Evet. Mega kutu. Bastım, 5 yazdı. Zaten 5 yazacak. 31 almaz verdi, teşekkürler. Evet arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz 830 tane küçük kutumuz var. Yani biriktirmişim ki zaten hepsini atamayacağım. Evet. Jessie'ye verdi. Teşekkürler. Evet. Arkadaşlar bir de size teşekkür ederim. 200 abone olduk arkadaşlar. Arkadaşlar 200 abone olduk.
Evet arkadaşlar. Şu an 200, 204 abone arkadaşlar.